Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bugün sizlerle beraber eskiden de olduğu gibi M T A Roleplay ile karşınızdayım. Bugün yine o <laughs> ikonik videonun olduğu yerdeki şeyle başladım. Sesimi birazcık kısayım. Eski videoda olduğu gibi ikonik olan yerle başladım. Yine bugün o zamanlar oynadığımız e, server'ın bu şu anki durumuna bakacağız. Yıl iki bin yirmi beş. Bayağı eskiden oynuyorduk galiba. Hatırladığım kadar, Allah korktum. Hatırladığım kadar olan diğerlerine bakacağım. Ne var ne yok onlara bakacağız. Az önce de rol şeyim sol üstte gördüğünüz gibi rol bilgime baktılar. Gibinin ne demek olduğunu bilmiyormuşum. Onu da öğrenmiş oldum. Ee, eskiden olan şeyler şu an aşırı güzel bir şey var. Eğer ki yani kayıt açtığımızda zaten görebiliyoruz. Ana taptan değil. O'dan mı açıyoruz? Evet, E'den. Neymiş burası? Aa, yeni yeni şeyler eklenmiş. Haliyle normal olarak eklenmesini beklediğimiz gibi. Şimdi burada bir yerde araba pazarı vardı ama nerede onu hatırlayamıyorum işte. Öyle bir sıkıntımız var. Aha, M'ye basın M yapıyor. Ha, ileride. Sıfır araba pazarları vardı. Arkadaşlar video editlerken fark ettim. Alt tarafta skin uyarısı vermiş. Gözükmüyorlar diye skin fix yazarak bunu düzeltebilirsiniz demişler. Video boyunca fark etmedim. Gö- araçların gözükmemesinin sebebi o olabilir. Ondan kaynaklı olarak ileride yapacağım araba yorumlarını çok da dikkate almanızı önermem. Ee, veya ikinci el, evet, sıfır araba pazarları vardı. Bakalım onlar ne durumda, neler satılıyor ki modlu araçları görüyoruz. Bu server bırakmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi modlu araçların bir dönem kalkmasıydı. Artık bilgisayarlar kasacak kadar mod vardı. M T A Roleplay oynanabilir mi, oynanamaz mı? Biraz da vakit geçireceğiz bakalım serverda nerelere kadar ilerle-, ilerleyebileceğiz. Eskiden bayağı bir ilerlemiştik, bayağı da sağlamdık. Güçlüydük o zaman. O zamanlar iyiydi. <laughs> O zamanlar iyiydi. Gerçekten bayağı mal varlığımız vardı. Hatta arkadaşım Ali zaten size videolardan da görmüşsünüz o zaman niye kadar yükselmişti o dönem. <sighs> Yeniden bir bakalım bakalım. M T A Roleplay serisiyle başlayabilir, seri yapabilir, tek videoluk halde olabilir. Server'ın durumuna göre değişecek. Dodge benim şu ar-, aldı, şu anki şurada gördüğünüz araba bakayım. İlk arabaydı bu Dodge. yüz on bin vermiştim. O zamanlar hiç unutmuyorum. Heh. Arabaları restartlayacak mı? Oo, artık böyle olmuş. Eski halde de güzeldi ama şu anki de bambaşka. Seat marka arabalarda bir tek minibüs varmış. yirmi sekiz bin transporter'da. E bunlar hep aynı. Yüklenmedikleri için mi böyle şu anda? Tam anlayamadım açıkçası. Şu anda oyunun sesi yok, siz de biliyorum çünkü bir, e, M T A'dan kaynaklı bir teknik bir hata var. Markalarına neler var? Bayağı bir marka var. Fiyatlara bakacağım abi. Ege var mı Ege? Abi Allah Allah. Değişik bir şeye denk geldim. Mesela Lancer Lancer değil. Ancak Eclipse B M W abi. Zaman uf, bu da gece mavisi. Tamam. Hadi bunu alalım. Aha da arabam burada. Lan oğlum hayır hayır lan çık şuradan. Bunun çalıştırma kuşları vardı. K'den kemer bağlıyorduk. Hadi abi. Hah. Bakayım arabanın gerçek sesi var mı? Size birazcık gelmiyor olabilir o ses.
Aa, radyo çalıyor, hayır. Yok, bildiğimiz dümdüz şey sesi arkadaşlar. Tamam, bağladım abi kemeri. Bildiğimiz San Andreas araba sesi bu arada. Ay arkadaş ya. Bu arada eskisi kadar oynayıcısı yok oyunun. Tahmin edeceğiniz üzere haliyle. Yani artık oyuncu sayısında ciddi bir azalma var. Bizim eski yerler ne durumda? Oyunun en çok, e, aktif olunan yerleri ne durum? Abi yeter. Taktım kemeri. Size ha ya şükür. Şükür buldum. Dın dın sesinden kurtulduk. Tabi arka plandaki radyo size gelmiyor muhtemelen ama beni acayip rahatsız etti. Yani normal ses. Zaten otuz iki kişilik aktifliği var şu anda sunucunun. Tekrardan aktifliği eskisi gibi olur mu? Çünkü eskiden yüz elli Allah yüz elli iki yüz bandında aktiflik gören bir sunucuydu. Şu da benim eski arabamdan. Videoda görmüştünüz zaten. Aga be. Ne günlerde. Şu anda haber yerinin oraya geldik. Normalde burası insanlarla dolup taşardı. Ki şurası ailelerin yeri gibi duruyor. Aynen. Sanırım ailelerin yeri burası. Hala <laughs> devam eden varsa tabii. Ki abi B M W'de on yedi bine de B M W almak da. Bu arkadaş ne mesela? Polis mi? Ne bu? Bir sürü ikonu var. Cam film falan. Güzeldi. Güzel zamanlardı. Belki burada zaman geçirebiliriz biraz daha. Veya oynanıp oynanmayacağına da bakabiliriz. Reklam veren de çok yok diye görüyorum. Yani aynen. Kelebek kapı yok. Araç zırhı yok. Araç cezası yok. Arabaya bir de ceza yazılıyormuş. O da iyiymiş. O da iyiymiş. Bizim eski yerimize gidelim bakalım. Ne var ne yok orada. Tabi orayı da bulabilirsin. Yine burada çanklar yüklenmediği için gördüm. Yok, buradan da görüyormuş. Yine ailelerin yeri ve arabaları da güzel çekmişler. Yine aile yeri. Aa, ben şurayı bir park edeyim de arabadan inersek falan şey atılırsa bir de patlamayalım yalandan yere. Şöyle değil mi? Aynen. Tamam, arabam buraya gelecek en azından sürekli. Stas muhabbeti vardı. Hala var mı? Var. Hı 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 hı. Tamam, hala var evet o stas. Ki şu anda hani G T A Roleplay oynamak mı daha mantıklı? M T A Roleplay oynamak mı daha mantıklı? Tabii bunları konuşmak için henüz daha erken. Yine oyundaki ahanda şuradan çıkacağız. Yeri buldum. Tabii bunları konuşmak için erken, oyundaki iş modellerine vesairelerine de bakacağım. Birazdan iş yapabileceğimiz yere de gideceğim. Bakalım orada ne var ne yok. Neler yapılabiliyor, neler olabiliyor tarzında. İşlerle vesaire ne kadar devam edilebilir, oyun ne kadar oynanılabilir, G T A beş roleplay oynamak mı daha mantıklı, M T A mı? Tabii ki yani şu anda G T A artık G T A beş eski bir oyun, iki bin on üç yılı oyunu haliyle. Yani aradan on iki sene geçmiş. Aynen öyle, on iki sene geçmiş. Oynamak burası mıydı ya? Evet tabii canım, bura aynı. Ta kendisi. Abi bu ne lan?
Bura böyle değildi bu arada. Tamam, bu yan taraf böyleydi de. Şurası bizim alanımız. Hatırlayanlar varsa School'lar o zamanlar arkadaşlar artık bilgisayar oyunu çok fazla kastığı için bırakmak zorunda kalmıştı. Ali her ne kadar burada adminlik yapsa da o sırada Sku <laughs> cenneti olsa da yine Spencer Sku yaptım zaten ismi. Spencer Sku ismi alınmış bu arada, ben alamadım tekrardan. Şurası ofisimiz de sonradan bara çevirdik. Şurada da araba satıyorduk. Bu arkadaşlar arabasını buraya park etmiş. Güzel zamanlarda. Şu aşağıda bir çekici yeri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani şu tarafta bir ikinci el galeri olması lazım. Şurada bir yerde. İnince buradan. Araba uçmuyor bu arada. Beklediğimden daha az uçuyor yani. Bu iyi bir şey. Evet. İkinci el galeri burası. Değil şurası. Telli yer. Aynen. Burada arabasını satan arkadaşlar var. Arabanın kapısı kilitli. Tamam, onu da aç. Ya bu araba hakkında bilgiyi ben nasıl alacağım? Ha, alta basarak. Araç kilitli. Tamam, onu anladım. Ama araba ne kadar onu anlamam lazım. Burada bir yerde bir tuşa basarak çıkartabiliyorduk diye hatırlıyorum ya. Yanlış öyle hatırlamıyorsam da. Bunlar dümdüz park edilen araçlar olabilir o zaman. Hani satan araçlar olmayabilir. Şurada bir yer vardı. Bakalım buradaki dükkan nasıl. Evet, yine araba alma yerindeyiz. Ay, Ferrari on dokuz bin diye gösteriyor. Ne alaka? Beyaz Ferrari al desem abi. Hangi araba? Gene aynı araba geldi abi. Honda'lardan. Da arabalar gözükmüyor nedense. Ben onu anlamadım. Ne aracın kapıları kilitli, bılın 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 bılın. Bin şu arabaya. Heh. İç içe geçti zaten her şey. O zamanlar acayip gidiyordu bu araba. Şimdi gitmiyor. Şimdi sürünüyor. Hiç gitmiyor. Evet, gerçekten gitmiyor araba. Olabilir, olabilir, olabilir. Şimdi bunlardan eleştirmeye gerek yok ama hani... Abi burayı çeker misin lütfen?
Motora bağırma! Motora bağırma, iki ya! İki yan iki ya! Baba olmuyor.
Tamam, yokuştuk, ben de farkındayım da. O kadar da değil be. Sürünmeye devam. Buradaki yandakiler arkadaşlar bu arada insanların evi. Yanlış hatırlamıyorsam burada ticket açarak mesela ben bu evi almak istiyorum diye. Şöyle böyle, e, adminlerle görüşüyordunuz. Evi açtırabiliyordunuz ücreti mukabilinde. Yani bir fiyat söylerler. Buradaki evlerin piyasası mesela iki yüz elli bin dolar. iki yüz elli bin dolara buradaki evi açabiliyorlardı size gibi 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 şeyler vardı. Hala öyle midir? Bunu test edecek kadar oynamayacağım muhtemelen. Hani işe bakacağım. Çünkü bildiğim kadarıyla da bir tane iş vardı. Ondan sonralarını kendiniz üretiyordunuz. Yani iyi para veren, mesleğe değecek bir tane iş vardı. Ona bakacağım, hala duruyor mu tırcılık. Bir kere de onu gösteririm size. Birazcık yani aslında arkadaşlarla oynandığı zaman çok keyifli oluyordu. Veya tanıdığınız insanlar varsa onlarla birlikte oynarken tırcılık mesleği, kamyonculuk mesleği gerçekten keyifli oluyor. Çünkü kamyonlar yavaş değildi çok fazla. Yol uzundu, muhabbet sohbet ede ede <laughs> arkada müzik aça aça keyifli bir şekilde gidebiliyordunuz.
Bakalım şu anda hala öyle mi? Tabii ki de şu anda arkadaşlar ben bu serverda daha önceden oynadığım, bildiğim için bu serverda devam ediyorum bu arada. Yani bakmak amaçlı o yüzden bu server'a girdim. Çünkü çoğu şeyini hatırlıyorum, çoğu yerini hatırlıyorum. Sonuçta uzun saatler oynadık zamanda bunu. Videolarını da çektim hatta. Hani burada bir sürü anım olduğu için ve serverda az çok tanıdığımdan kaynaklı olarak, e, şu anda bu serverda video çekiyorum. Tabii ki de çok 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 daha iyi serverlar vardır. Benim en çok garibime giden şey şu oldu. Abi ses yok hala. Hala yazışmıyoruz. Bu ne lan? Bu özellik kilidini açmak için iki seviye olmam lazım. üç seviye olmam lazım. altı olmam lazım. dört olmam lazım. Peki. Güzel. Hoş ve güzel. E ben nasıl şey yapacağım? Otopark. Ha, aracımı artık otoparka bırakabiliyorum. Güzel. Bu eskiden yoktu. Bu güzel özellik olmuş da. E ben iş yapamayacağım o zaman. Seviye nasıl olacak? Kaç levelim ben şu an burada yazıyor mu? Karakterini otuz dakika geçirdim. Evet biliyorum. Vallahi böyle bir şeyin olması garip oldu. Bu, bu garip oldu işte gerçekten. En arkadaki o zaman herhalde bir levelden başlayabileceğim. Çünkü hani mantıken benim para kazanmam gerekiyor ya. Yani öyle olmasını tahmin ediyorum. Ha, otopark burası tamam. Abi Porsche çok yavaş bu arada ya. Yani Mazda görünümlü Porsche. Porsche görünümlü Mazda, özür dilerim. Gerçekten yavaş yani. Harbi harbi yavaş. İş ikonu şurada ama yine üç seviye şey cart curt cart curt. Yani hoş olmayan durumlar şu anda bu. İş yapamıyoruz demek yani. Bir süre bekleyip dolaşıp role girmemiz bekleniyor galiba. Bir süre oyunda vakit geçirmemiz gerekiyor diye yorumladım. Ama seviyeyi nereden kazanabileceğimiz hakkında hiçbir bilginin olmaması bu da garip, belki vardır. Ben denk gelmemişimdir. Mümkün. Birazcık garipsedim. Çünkü biz bir levelde buraya gelip yapıyorduk yani baya baya. Mesela araç panel. Araç, araç panel. üç tane aracımız varmış. Maşallahımız var. Başlar başlamaz yüz bin ikramiye veriyorlar bu arada. Ve saat başında beş bin veriyorlardı diye hatırlıyorum. Tekrardan bakayım abi. Şurasıydı evet. Ama illa en az iki olmam lazım. Kendi videomu izledim geldim. Dedim ki bu kadar eksik kalmasın. F on birden <laughs> açabiliyoruz arkadaşlar bu arada. F on birden, e, şeyi açabilirsiniz. Adını siz söyleyin. Bu yeri ve harika yapmışlar bunu. Need for Speed gibi bu güncellemenin en iyi yanı olabilir. Yani beş senede yapılan bence en iyi şey olabilir. Yerde bunun çıkması harika. Motogaleri nerede? Ha, yetkisiz erişim peki. Motor alalım abi. O sürebiliyorum da. Hadi eyvallah. Motor galerisine gelip bakmak isteyenler şurası otopark veya galeridir muhtemelen. Ben daha merak ettiğim bir alana gideceğim. Şimdi burada, e, işleri görebiliyoruz. Kargacılık, elektrik tamircisi vesaire. Ben taksi durağına bakacağım. Çünkü az önce oralara baktık ve hani işimize yarayacak bir şey bulamadık. İşin garip yanı o oldu yani. Burada hani sesli komutta da söylemesi, az önce U dönüş yapın diye söyledi. Sesli navigasyon şu an söylemiyor ama taksi durağında bir dönem biz taksicilik anan Taksicilik yapmıştık diye hatırlıyorum. Peki taksiciliği nasıl yapıyoruz? Süper soru. Bir dönem otobüsçülük de yaptığımızı hatırlıyorum. Ama hani birazcık havada kalmış. Bunların anlatılması lazım ki ben ilk videomda bayağı bir şey çok güzel anlatmışım. Gerçekten onu açıp baktım. Nerede ne yapılması gerekiyor, telefon alınması lazım vesaire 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 diye birçok şeyi anlattım ama hani al-, buradaki alanda parçalatma alanıymış bu arada. Hediye ağacı, Starfish gibi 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 yerler var. Server deneyimleyebilirsiniz. Üst tarafta yine paintball var burada. Zaten sağ üstte de hepsi yazıyormuş. Hastanesi, cartı, curtu vesairesi. Ama hani böyle ekstradan iş yapabileceğimiz muhtemelen birazcık zamanın geçmesini istiyorlar. Şu stats kısmından gördüğünüz gibi. Hani baktığınızdan şu anda benim daha ne kadar olmuş? kırk bir dakika olmuş. Burası beş saatten sonra üzerimizdeki şey açılıyordu diye hatırlıyorum. Polis de bir an için çevirecek gibime geldi ya. Bir an için çok kıllandım yani gerçekten. Araç panel kısmında arkadaşlar onu da göstereyim, ee, oynayacak arkadaşlar için. Oyundan çıkıp girdiğinizde bu araçların hepsi inaktife düşüyor. Basıyorsunuz, aktif et diyorsunuz. Kod çıkıyor zaten şurada. Buradan da araç getir kısmı. Araç getir. Arabanın kodu. Enter diyorsunuz. Ne oldu? Niye gel? Ha, pardon. Pardon pardon. Şöyle yapıyorum, araba geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu da bu şekilde. Sizce oynanır mı geçerliliğinde? Bence denenebilir. İhtimali var. Zaten daha şimdi hadi hep beraber daha detaylı konuşalım bu konuyu. Gelelim önemli konuya. M T A Roleplay hala oynanır mı? M T A Roleplay bence hala oynanabilir, denenebilir. Arkadaş çevresiyle girilecekse keyifli olabilir yine. Ama bilgisayarınız G T A beşi kaldırırsa G T A beş Roleplay, yani ikisini de uzun süreler, yaklaşık ikisini de bin saat aşkın süreler deneyimlemiş biri olarak G T A beş Roleplay'de tabii ki yapabilecek seçenekler, kullanılabilecek pluginler vesaireler daha fazla M T A'ya göre. Çünkü bir tanesi daha yeni, bir tanesi daha eski bir oyun. Her ne kadar ikisi de artık eskimiş olsalar da benim nazarımca ikisinin arasında sonuç olarak yıl farkları var, plugin farkları var vesaire vesaire gibi birçok durum var. Ee, sizinle beraber Türkiye Roleplay inceledik. Eskideki haliyle şimdiki hali arasında ciddi bir fark var. Çünkü bizim oynadığımız zamanlarda yüz otuz, yani yüz onun altında olmayan, sadece sabah saat üç dört saatlerinde kırk kişilere otuz kişilere düşen bir sunucu. Şu anda bile hani saat şu anda tam olarak on üç elli sekiz, saat iki olmasına rağmen otuz çekiyor. Yani farklı sunucular denenebilir mi? Eğer farklı sunucuları denememi isterseniz veya arkadaşlarımla farklı sunucularda girip eğlenmemizi isterseniz, bunları da video olarak görmek isterseniz aşağıda yorum yaparak bunu belirtebilirsiniz. Onun dışında yani Türkiye Roleplay böyleydi. Eskiye nazaran tabii ki daha bir azalma var, daha bir küçülme var haliyle normal olarak. Çünkü çok kişi artık G T A beş tarafına kaydı. Hem ücretsiz olmasından kaynaklı hem de artık G T A beşin eskimeye başlayarak daha düşük cihazlarda da bile iyi performans verebilecek durumuna gelmesinden kaynaklı M T A'nın devri artık yavaştan geçiyor diyebiliriz.
Güzel zamanlarımız geçmişti M T A'da. İyi de vakit geçirdik. Benim kanalımca girip denilebilir ama ben çok uzun saatler oynanıp katlanılacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü hani G T A beş varken M T A çok da mantıklı gelmiyor açıkçası bana. Konu bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.